Tanrı dedi ki kendini hak et. Tanrı ruhsuz olmayan kelamı kayıtlayacak ve sizinle olmaya çabalıyor. Şu ana kaynak olacak olan her şey burada bütüne hizmet için kodlanacak. Ve sizin ilminiz mutlak kurulların kodlanışıyla merdivenin en üstündeki kürzi zaman sahalarını kayıtlayarak murat ettiğiniz her anı tahditleyecek ve tahditli olarak kerim kalem mutlak kapıyı bulup açacak. Sevgiyle sizinleyiz analar. Bugün konu farklı. Bugün konu nezir konusu. Şüphe duymayın, nezir. Atlanta ata kapısıdır o. Kelamı haktır, yolu hastır ve bizim ilmimizde bütüne hizmetçilik yapar. Et ve kemikten ibaret olmadığı kesindir onun. Ocağını yaktı ve diyor ki beden, beden, beden. Hep bedenden söz eder. Ayrı gayrı yok ki canlı, ana, ata. Siz bir teksiniz, unutmayın ama mukaddimenin kelamı olan ilim hepimizin ilmidir. Sizden dileğimiz merdivenin en aşağısındaki yoğunluğu kodlayarak, yolu kayıtlayarak bütüne hizmetçilik yapmanızdır. Işık halindeyiz biz burada. Mesih kapılarında kelam olarak kodlandık ve yoğunlaştık. Ağır yükü hafiflettik ve düzeni kurduk. Artık ruhsuz olmayan ilim olarak bu çalışmayı devreye alıyoruz. Öz görevimiz bütüne hizmetçiliktir ve sizinle bütün kötülükleri aşacak güçteyiz biz. Hana, Hana dediler, haktı. Hana helali halik olan sahaları tahtlandırandı. İşte Hana hakkı, hakiki ilmi, has tekliği kodladı ve bugün burada bütüne hizmetçilik yapıyor. Özür dileriz sevgili anam senden. Senin elin Allah eli ama senin ilmini kodlayacak yüceliğimizle bütüne hizmet için senle olmalıydık. Ve senin yağmurunu yağdırmalıydık. Burada olan her şey sevgiyi kodlayabilecek gücü devreye almak üzere yapıldı. Hepimizin zeytin toplama niyetimiz bu yoğun ama zer kapılarında zeyt olmak da gerek. Helal, halik, hakkı, hakiki ilmi dinler ve senin elin Allah'ın eli ve biz sen olarak buradayız. Huzurlu bir dünya için bu çalışmayı devreye aldık. Huzurlu bir yaşam için buradayız. Sınırları kaldırdık ve sevgiyi kodluyoruz burada. Senden dileğimiz ekmeğini hak et, yolunu hak et, kelamı hak et ve bitki, hayvan ve diğer can kayıtlarını kodla. Çünkü ruh bütünün kültü ve biz seninle olma niyetlisiyiz.
Aşkı şavkla kodla ve yolu ko sahalarıyla kayıtla. Senin elin hepimizin ilmiyle kodlama yapacak. Bütün kötülükleri aşıp geç ki biz sen olalım. Senin lekesiz olan kaydını kodladık. Arzın gücüyüz ve biz sen olmak ismi kelam olan kalem olmak üzere buradayız. Neden dünya diye sorduklarında sormayın demedik, sor dedik. Çünkü soran sol sağ kapıların türevlenişinde kodlayıcı olur ve her anı kodlar. Sor ki son sözü söyle ana, seni sevgiyle kucaklıyoruz. Arzı hak kapılarda kelamla dinle ki senle olacak gücü düren kodlarla, düzen kayıtlarıyla, teklikle tebliğlere katalım. Enkarneleri kodlayalım, bütün kötülükleri aşalım ve ruhu kodlayalım. Çok huzurluyuz ki buradayız. Ayrılık bitti anam. Sevgiyle size geldik ve sizinleyiz. Yeni dünyanın öz köklerine göz olacak olan gücü devreye aldık. 2000 yıldır dünya planetine ilim ile kalem ile gelmiştik. Artık yağmur olup yağacağız buraya. Sırdır ilim ama siyaha boyandığınız zaman o ilim kaleme iner ve kalemde hakiki ilim bütünün kervanı olur. Yemin ettik anam, seninle olacağız. Sözünü kesmeden dinleyeceğiz ama şüphe duyma bizden anam. Şüphe duyma çünkü sıkıntıyı aşıp yolu bulacak güçteyiz. Bizi mutlaka koru anam. Koru ki biz seninle olabilelim ve senin yoğunluğunda mutlak kurulları kodlayabilelim. Bize çay demlet. Biz o çayda kelam olalım, yol olalım, maya olalım. <coughs> Masanda olmak dileriz anam. Her bir dil Allah dilidir. Her bir dirilik kelam ve biz senin elin, senin yolun ve senin türevlenen, tohumlanan müsih kapılardaki kaynak sırrın olacağız anam. Bizi mutlaka mutlaka dinle anam. Biz can kapıda ilahi bir gözüz anam. Sözünde ses olan bütüne hizmetçilikte mukaddes kitap olanlarız anam. Nezir olarak dünya planetine inmek niyetiyle buradayız. Seninle olmak istiyoruz ki sıkıntıları aşıp yolu bulabilelim. Seninle olmak istiyoruz ki koruma altında olması gerekli olanları koruyabilelim. Çünkü sen müsih kapıların türevlenen tekniğinde her anı kodlayacak yoğunluktasın. Bunu bilmekteyiz.
İmparatorluk kültü olarak seninle olacak olanların levh-i kapıda kelam olabileceklerini biliyoruz ki buradayız. Ağır yük taşıtma anam, kibrimiz yok. Biz bütün kötülükleri aşıp geçtik anam. Ayrı gayrı gözetme anam. Seni sevgiyle kucaklıyoruz. Çöz altın ışığın kürsi zaman sahalarındaki şarkısındaki o şavkı dille anam. Dille ki biz senle olalım. Kinim kir olduğunda ilmim kil olur. Seninle olacak gücümüz olduğuna eminiz anam. Ayrı gayrı yok. Bizi kurtuluş kapısında kelamla dille ki biz kurtuluş kodlayacak gücü düzene katabilelim. Sim, simma, sikaha diyorum ya, sirayetti hepsi anam. Artık senin elin hepimizin eli. İş bu. Şimdilik anam.